Teknoway kanalından herkese merhabalar. Bugün elimizde GoSmart dört adet farklı e-scooter var. Burada arkadaşımızın yanında V R beş yüz bin altı yüz wattlık güce sahip bir scooter var. Burada V R üç yüz sekiz yüz wattlık bir scooter var. Bu görmüş olduğunuz gibi çift motora sahip. Bu da tek motora sahip. Lastiklerden anlayabiliyoruz zaten. Evet, burada X R dört yüz bin wattlık scooter var, çift motorlu. Burada ise X R iki yüz beş yüz wattlık tek motorlu scooter var. Evet, biz bunların sürüş testini yapacağız, yokuş testini yapacağız. Nasıl olduğundan sizlere bahsedeceğiz. Hadi izleyelim. Evet arkadaşlar, sürüşümüzü yaptık. Ben bin altı yüz wattlık V R beş yüz kullandım. Gerçekten harika, birden ivmeleniyor ve yokuşu çok rahat çıkıyor. Yani şu ana kadar sürdüğüm en iyi scooter diyebilirim High Free'ye nazaran. Gerçekten çok iyi. Pro ikiler falan bu yokuşu çıkamıyor. Rahat çıkamıyor, böyle sallanıyor. Gerçekten çok iyi bir scooter. Sence scooter nasıldı?
Gayet güzeldi. Sürüş deneyimi de çok iyi. Yokuş, yokuş çok rahat çıkıyor. Yolda da çok rahat gidiyor.
Peki ağır mı? Ağır mı?
Ya çok ağır değil ama e, arabada taşınsa daha iyi olabilir ya.
Mesela sen kaç kilosun?
Ben altmış beş kiloyum.
altmış beş kilosun. Boyun kaç?
bir yetmiş üç.
Evet. Buna rağmen nasıl? Sence ağır mı bu?
Ya, ya birazcık ağır ama yani taşınabilir yine de.
Evet, sana gelelim. Nasıl scooter?
Gayet güzel bir scooter'dı.
Evet.
Sürüş deneyimi de gayet güzel.
Yokuşta nasıl hissettin kendini? Uçuyor gibi mi hissettin yoksa böyle Kaan arabası gibi mi?
Uçuyor gibi hissettim, gayet hızlı. Yokuşu da çok
Gazı alması, ivmesi nasıl?
çok iyi. Benim sürdüğüm en iyi scooter.
Ha, beğendin mi?
Beğendim.
Herkes beğendi arkadaşlar. Sen kaç watt sürdün? Evet, bu arkadaşımız X R iki yüz beş yüz watt sürdü. Yani benimki daha iyiydi tabii ki de. Evet, sen ne sürdün?
X R dört yüz bin watt.
Evet, bin watt sürdü. İşlerin en iyisi benimkiydi. Ben gayet memnun kaldım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.